Erzurum'da uzun zamandır esnaflık yapıyoruz. Bu sektörde biraz yeniyiz ama güzel şeylere talibiz. Evet. Erzurum halkına ve internet platformundaki müşterilerimize hizmet vermeye çabalıyoruz. Evet. İddialıyız inşallah. Müşterilerden de güzel tepkiler alıyoruz. Evet. Bu sektörde bir boşluk gördük. Onu doldurma çabasındayız. Evet. İnşallah müşterilerimizden de olumlu tepkilerle bunu sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet, burası bir aile işletmesi. Eşiniz Hatice Hanım da burada.
Beraberiz burada. Eşim de sağ olsun bu konuda desteğini esirgemiyor. Evet. Çoluk çocuk hep beraber bu işte yoruluyoruz inşallah bakalım.
Evet. Peki efendim, ürün gamı olarak neler var? Gelen misafirlerinize, müşterinize burada nasıl bir hizmet veriyorsunuz? İşleyiş hakkında biraz detaylı bilgi alabilir miyiz sizden?
Ürün bazında burası bayan giyim. Tamamen bayana hitap ediyoruz şu anda. Ama elimizde Türkiye'de isim yapmış markalarla çalışıyoruz. Bu markalar yurt dışına da ürün satabilen markalar. Gelen müşterimizden de bu konuda güzel tepkiler alıyoruz. Kaliteye şahitlik ediyorlar. Evet. Bayan giyim gündelik kıyafet olarak olsun, dış giyim olsun ya da bir gece kıyafeti tarzında olsun ürünlerimiz var. Bu alanda dediğim gibi bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi Türkiye'nin çok değerli markalarıyla, biraz öncesinde zikrettiğiniz gibi çok değerli markaların ürünleriyle burada insanların da kendini böyle değerli hissedebileceği, mutlu olabileceği ürün gamıyla ve birçok renk ve desen çeşidiyle, birçok ürün gamıyla burada Erzurum halkına ya da dışarıdan gelen misafirlerinize son derece kaliteli bir hizmet veriyorsunuz. Peki efendim, nelere dikkat ediyorsunuz hizmeti verirken? Öncelikle kriterleriniz nelerdir?
Müşteri memnuniyeti her şeyin öncesinde geliyor bizim için. Evet. Bir de bizim referansımız müşteri oluyor. Sağ olsunlar. Dikkat ettiğimiz husus özellikle müşteri memnuniyeti.
Evet, sizden memnun olduklarında dostlarıyla paylaşarak burada tabii ki müşteri portföyünüz ilerlemiş, genişlemiş oluyor.
Bizim enerjimizi artırıyor.
Evet.
Bu konuda da yani güzel tepkiler alıyoruz dediğim gibi.
Evet.
İnşallah bakalım.
Yani her alanda tamamıyla kalite odaklı bir hizmet veriyorsunuz da diye özetleyebiliriz kısaca.
Bunu biz değil müşterinin söylemesi bizim için daha güzel oluyor ki bu duyumları da alıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Sağ olsunlar. Kalite bazlı çalışıyoruz biz.
Aynen öyle. Evet.
Kalite bazlı.
Yani şöyle, şimdi bunu tabii ki siz dile getiriyoruz. Çok değerli markalarla çalışıyorsunuz. Ürünü buradan aldığında ürünle alakalı problem varsa koşulsuz, şartsız değişim olarak yine tekrar müşteri memnuniyetini de sağlamış oluyorsunuz.
Yani şöyle, belirli ürünlerde değiş olmuyor eşarp grubunda ama elbise hususunda her zaman müşterimize yardımcı oluyoruz.
Evet.
İyi niyetli çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah bu konuda.
Siz zaten Erzurum'da dördüncü kuşak hala esnaf geleneğini burada tekrar tekrar sürdürüyorsunuz. Peki efendim, ayrıcalıklarınız nelerdir? Şimdi Erzurum büyük bir şehrimiz ve takdir edersiniz ki sizin gibi hizmet sağlayan farklı işletmeler de var. Neden özellikle sizi tercih etmeliler?
Neden? Az önce söylediğim gibi bir boşluk gördük biz bu piyasada. O boşluğu doldurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani içeri giren müşteri aradığını rahat bir şekilde bulsun. Herkese hitap etmek isteriz ama tabii şu anki ölçülerde, dükkan ölçülerinde bu biraz kısıtlı oluyor.
Evet.
Ama hitap ettiğimiz kesimden de gerçekten güzel tepkiler alıyoruz.
Evet. Evet.
Erzurum halkı neden bizi tercih etsin? Bir kere güvenlerini kazanmak istiyoruz en başta. Götürdüğü üründen memnun kalsın istiyoruz.
Evet.
O yüzden kalite bazlı çalışıyoruz. Yani biz buraya daha farklı ürünler de koyabiliriz.
Evet.
İstiyoruz ki alan müşteri hem kendisi memnun olsun, hem eşine dostuna bizim reklamımızı yapsın. Referans müşterimiz.
Evet. Burada tabii ki sizin bu işte dürüstlüğünüz, şeffaflığınız, işte gelen müşteriye göstermiş olduğunuz güler yüz, işletmeci olarak bunlar da tabii ki işletmenin tercih edilmesi sebepleri arasında yer alıyor. Hedefiniz nedir peki? İlerleyen zamanda şubeleşmek ya da ürün gamını arttırmak gibi ya da farklı ürün çeşitleriyle hizmet vermek gibi düşünceniz var mı Ali Bey?
Şöyle, markalaşmak kolay değil. Bizim burada herkesin bir hedefi vardır. Bizim hedefimiz markalaşmak. Markalaşmayı da biz tek başımıza değil, müşterilerimizle birlikte yapacağız.
Evet.
O konuda sizin de buyurduğunuz gibi müşterimize gerekli itinayı gösterip, gerekli ilgiyi gösterip, ürünlerimizde de kaliteden vazgeçmeden bu yolu beraber yürümek istiyoruz.
Evet. Ali Bey çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ekibinize ve size çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz tekrar. Çok sağ olun.